Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir elbise çalışacağız. Şu an önümde üç metre kumaşım var. Hemen kumaşlarımı yerleştirip videomuza başlayalım. Arkadaşlar kumaşım şu an dört kat. Açık tarafları burada. Kumaş katı kapalı taraflarda burada. Kumaşımın kenarından çizgimi aldım. Kumaşımın kenarından iki santim yakam için ölçümü aldım. dokuz santim de buradan alıyorum. Yaka kavisimi veriyorum. Aldığım bu çizgiden şöyle bir buçuk santim kadar bir işaret alıyorum ve bu kısmı bu çizgiden geçecek şekilde cetvelimi yerleştirip kumaşımın bitimine kadar çizmeyeyim. Şuraya kadar çizip bırakayım. Buranın ölçüsü otuz santim arkadaşlar. Koltuk derinliğim için omuzumdan şöyle mezuramı yerleştirdim. yirmi dört santim bir ölçü aldım. Yukarıdan aldığım çizgiden aşağıya şöyle kırk iki santimden işaretliyorum. Dikiş payım da burada arkadaşlar. Aynı ölçüyü şuradan da alayım. Hemen burayı kapatayım. Şimdi şurada koltuk derinliğimi bulduğum yerde hemen yine bir e, koltuk altı kavisi vereceğim. Arkadaşlar bu koltuk altı kavisi size kalmış. Şura, eğer şöyle de gelirseniz daha dökümlü durur, daha bol durur. Ama böyle benim gibi biraz yukarıdan gelirseniz takma kol gibi durur. E, şuradan aldığım ölçü dört santim. dört santim buradan, dört santim buradan alıp şu kavisi verebilirsiniz. Kolumu da aldığım bu kavisten şöyle hafif yukarı çıkarak çiziyorum ve şuradan kolumu hemen kapatıyorum. Kol genişliğim de yirmi iki santim. Kalıbım çıktı. bir santim pay vererek kesiyorum. Belimde pay vermeyeceğim. İçine vermiştim.
Benim kumaşımın tamamı bir yirmi idi arkadaşlar. Uzunluğu istediğiniz boy alabilirsiniz. Parçalarımı şöyle aldım. Kalıbımın birini açtım. Parçamın birini ön beden yapacağım. Yakamdan hemen altı santim işaretimi aldım. Burada biraz bir santim, bir buçuk santim kadar düz geliyorum. Hemen rigamı omuzuma yerleştirdim. Güzel bir yaka kavisi vereceğim. Omzumu bir santim düşeceğim ve böyle keseceğim. Arkadaşlar kolumu keseceğim. Bedenim şu şekilde. Şöyle biraz alayım. Kumaşımı yine boyundan kestim. İstediğiniz boy çalışabilirsiniz. kırk iki santimden kumaşımı kestim. dört kat katlıyorum. Şurayı şöyle işaretliyorum arkadaşlar. İstediğim bilek genişliği ne kadar istiyorsanız yirmi santimden alacağım. Hemen burayı şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar kollarımı da taktım. Şimdi şöyle bir işlem yapacağım kolumda. Bedenimi açıyorum. Kollarımın kenarını önce şöyle bir kere kıvırıp sonra bir kere daha kıvırıp diktim. Şu şekilde. Şöyle dört santimlik bir bant kestim. Şu kısmı şöyle biraz kıvırıp kolumun tam ortasından işaretimi alacağım. Şöyle şuraya monte edeceğim arkadaşlar. Fazlasını keseceğim. Buradan e, üç sıra dikiş geçeceğim. Şöyle kenarından çizerek anlatayım.
Şöyle kenarından, bu kenarından ve tam ortasından şöyle dikiş geçeceğim. Şurada yaptığım gibi şöyle dikişimi geçtim diğer kolumda. İki tane tünelim oldu arkadaşlar burada. Ve üç santimlik dört tane bant daha kestim. Şöyle katlayarak kenarını diktim bu bantların. Şu şekilde. Bunları çevireceğim ve şu yaptığım tünellerden geçireceğim arkadaşlar. Hemen çevirelim. İki tane birit yaptım. Şimdi bu şekilde hemen buralardan geçireceğiz. Kolumda şöyle bir detay uygulamış oldum. İstediğim kadar büzebilirim bu kısmı. Diğer kolumu da aynı şekilde tamamlayıp kol altlarımı şöyle birleştirip yan dikişlerimi kapatacağım arkadaşlar. İki tarafı da aynı şekilde tamamlayacağım.
Yine efsaneyiz yine. Arkadaşlar lütfen dikin. Gerçekten çok şık bir elbise oldu. Çok da kolay bir kalıp kullandık, görüyorsunuz. Şöyle yaklaşayım, elbisemin güzelliğini bir görün. Şöyle bir kol detayı kullandım. İsterseniz rahat bırakır, uzun kol olarak çalışırsınız. İsterseniz bu büzgüyü vererek e, truvakar kol çalışabilirsiniz arkadaşlar. Düz hali de bu şekilde. Ben bayıldım. Ben bayıldım. Ben e, spor giyinen birisiyim aslında. E, ama e, bu elbiseleri <laughs> giymeye başlayacağım yani kesin. Artık e, elbise giyeceğim. İnanın çok şık oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar lütfen deneyin. İnanın pişman olmayacaksınız. Herkes kendi ölçüsünde dikebilir arkadaşlar. Eğer takıldığınız yerler olursa bana sorabilirsiniz. Ee, Instagram'dan, özellikle Instagram e, mesajlarıma bakıyorum. Diğerlerine yetişemiyorum. Oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. E, çok hesabım var. Pinterest var, Facebook sayfam var. Ama e, inanın hepsine bakamıyorum. Instagram'dan mutlaka dönerim. Takıldığınız yerleri sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben lafı daha fazla uzatmayayım. E, lütfen dikin. Çok güzel, çok şık bir elbise oldu. Ben bayıldım. Evet, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok büyük desteğe ihtiyacım var. Lütfen artık Zeliş'in dikiş odasını patlatalım. Hoşça kalın.